Hoş geldiniz şefim.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Kafamda bir şeyler tasarladım.
Valla kişilerin.
Ee, fındığın kabak, kabuklarını kullanacağım şefim. Ondan bir sos elde edeceğim.
Fındık kabukları mı kullanacaksın? Vay be. Nereden öğrendi?
Şimdi tasarladım şefim.
Şimdi mi tasarladın? O zaman korkarım. Daha önce hiç kullanmadın mı?
Yok şefim. Değerlendirmek istedim. Risk alıyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkar ortaya.
İşte böyle. Bravo Celal. Bravo. Seviyorum. Bu çok güzel bir fikir ha.
Soğan, sarımsak, ıspanak dengeni iyi koru. Çilek ve kayısı tatlı, fındık önüne geçecek. Sarımsağını da bol kullan sosta. Sosun da katı kıvamlı olsun. Öyle akıp gitmesin.
Sarımsağı bol kullanmasın ya. Fındığı mahveder ya.
Sen güven kardeşim.
<laughs> Adamı istemiyorsun herhalde sen.
Sen güven kardeşine. Fındık var orada abi.
Ha?
O, o ne kadar ekşi bir şey sen biliyor musun?
Neyi?
Abi böyle bir şey kaynattın mı daha önce?
O ekşi zaten de.
Kaynattın mı daha önce?
Yedim biliyorum, kaynatmadım ama ekşi yani.
Yani yedim diyorsun kardeşim. Kaynatmadım bak, kaynattım demiyorsun işte.
Sen kaynattın mı?
Keser. Ben yapmadığım bir şey adama yaptırmam. Sosu ayrı yapacaksın. Bir tane sos tavası al.
Ne yapacaksın Uğur?
Şef, e, et yapacağım. Üzerine krokan yapacağım. Fındık krokan.
Hmm, güzel.
Evet.
Şey, Celal fındık kabukları kullanıyor ha.
Ne yapacak?
Aa, vallahi.
Yok, ben yapmayacağım ki.
Ya yo yine yani haberin olsun yani.
<laughs>
Celal uçuyor şu anda.
Kadrolu eleman olarak burada böyle oturuyor.
Burada güzel değil mi burada? Alıştın sen seyretmeye.
Vallahi çok alıştım.
Önlüklü izlemek daha bir güzel tabii.
Sus ya.
Ben buraya hep geliyordum şefim. İki önlüksüz, iki önlüksüz geldim.
Nereye?
<laughs> Sonra önlük aldım ve tekrar geldim.
Ha, şimdi bu sefer önlüğü alıp mı geldin? Ben sana bir hikaye anlatayım mı? Ben Avustralya'ya ilk gittiğimde on sene çalıştım, para biriktirdim. Bütün istediğim restoranımı açmak. İlk gece üç rezervasyonumuz vardı. Heyecanlandık yani buradan gideriz diye. Bizden önce o restoran İtalyan restoranıydı. Gelen üç rezervasyondan iki tanesi geldi, oturdu ve geri çıktı restorandan.
Bir tanesi dedik ne olursa olsun bir masamız var. Siparişini aldım. Mutfağa siparişi götürdüğümde geldiğimde masa kaçmıştı. İlk hafta toplamda dört masa yaptık. Dört masa. Üç ay sonra birileri geldi. Yaptıklarımızı kontrol etti. Beğendiler. Orada çünkü yazarlar, yemek yazarları çok önemli. Ama üç ayın, ben yani ikinci ayında zaten bütün e, hayatım boyunca biriktirdiğim para bitmişti. Ve de restoranı kapatmak üzereydim. Tam artık böyle vazgeçmek üzereyken oranın en önemli yemek yazarlarından biri yemeğe geldi. Ve ondan sonra bizim kaderimizin değiştiği yer oldu. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Vazgeçtiğin zaman kaybedersin. Bıraktığın zaman değil. Kaybettiğin zaman değil. Vazgeçtiğin zaman kaybedersin. Anlatabiliyor muyum?
Bravo. Arem bravo. Olsun olsun, mutfakta hata olur.
Teşekkür etme, teşekkür etme.
At lavaboya.
Sonuçta bizim baskı altında, stres altında böyle bir önemli oyunda çalışmamız gerek.
Ya baba Allah bilir ne düşünür aklından.
He? Nasıl?
Allah bilir benim aklımdan ne düşünür.
Yok yok, yapması lazım.
Hayır, bence şey bak, bence.
Eğer ki dediklerimi yapsın, birinci olmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
İnşallah taze fındığın tadına bakmışsınızdır. Öyle bizim bildiğimiz fındığa benzemez değil mi?
Bilmiyorum şefim.
Bakmadın mı tadına?
Bakmadım.
Aferin sana, bakma. Baktın mı tadına?
Baktım.
Farklı değil mi? Normal fındık gibi değil.
Farklı ama bizim köyde de var hep aynısı, biliyorum yani tadını. Bir şey sorabilir miyim?
Nasıl?
Bunun kabuğu fırında toz oluyor mu?
Sor tabii. Dene. Ne olacak? At şuraya dene.
Attım.
Yani olursa ama dene muhakkak.
Baştan attım. Tamam.
Maceraya girme yani. At oldu olursa.
Tamam.
Şey.
İçimi kavurdum şef. Şimdi pes.
Denedin mi?
Neyi şefim?
Bunu.
Tadına baktım şefim. Gerçekten yenilebilir tadı var şefim. Vallahi çok güzel. Kabak çiçeğinin biraz da ekşi alemde. Mayoş bir tadı var. Haşlandı.
Bunu yaparsan var ya hakikaten literatüre geçersin.
Yemin etsene şefim. Kurban olurum var ya.
Ne yemin yaparsan diyorum.
Sos mu yapacaksın üstüne?
Çilekli fındıklı bir krema yapacağım. Bir de bu, bundan da krokan gibi böyle şekerli bir şey yapacağım.
Kaynatacak mısın?
Neyi?
Sosu.
Bunu mu?
Yok yok, çilekli kremalı bir sos yapacağım dedim.
Kaynattım, bu, attım buzdolabına.
Kaynattın mı?
Hı hı.
Arem, alacak mısın önünü?
Baba bu sefer alıyorum, alıyorum. Bu sefer alıyorum.
İyi gidiyor. Yani şu an tamamen fındıklı bir şey yapmaya çalışıyorum. İsmini falan da bilmiyorum. İnşallah tutar.
Bravo Celal. Nasıl ayıklıyor, nasıl ayıklıyor bak.
Ee, şu an tatlı ekşi yapıyorum. Yani aslında fındığı bonfilede kullanacağım. Sosumda da kullanacağım. Bonfilenin marinesinde de var. Ee, krokan da yaptım. Yani böyle tatlı gibi gözüken ama bir ana yemek yapacağım. İnşallah zamanım yeterse her şeyi hazırlayacağım. Ve bugün o önlüğü ben alacağım.
Uğur harika gidiyorsun. Orada et kullanacaksın değil mi kanka sen de?
Evet.
Bak işte ya böyle egzantrik lezzetleri bir araya getirecek abi adam.
Baştan mı yapayım?
Barbaros. Ee, şey, karamel için karıştırmaması gerekiyor değil mi şekeri? Ben karıştırmıyorum çünkü karışınca şeker topaklanıyor ya.
Niye ya? Fark etmez, öyle durunca zaten o eriyecek gidecek.
O kendi erisin, tavayı salla bir tek çok istersen. Onu da yapmasan daha iyi.
Güzel bir şey yapıyorum. Ee, fındıkların kremasını çıkardım. Ee, yağını çıkardım ilk önce. Ardından kabuklarından bu su elde ettim. O suyu sosumda kullandım. Güzel lezzetli bir sos elde çıktı ortaya. Bakalım. Risk aldım. Umarım şeflerim beğenir.
Güzel olacak.
Güzel, hepsi güzel çalışıyor.
Güzel olacak.
Arı gibi çalışıyor çocuklar vallahi.
Hepsi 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 doğru.
Çok farklı bir şey yapıyorum. Alışılagelmiş tarifin dışında bir şey yapıyorum. Fındığın yapraklarını fındığın yapraklarını haşladım. Ondan sonra içine koydum malzemelerimi. Dolgu yapacağım. Kabak çiçeği mantığında gidiyorum. İnşallah başarırım. Her şeyim hazır. Sadece e, kabakların biraz daha şey olmasını bekliyorum. E, haşlanmasını bekliyorum. İnşallah başaracağım.